Ee, sevgili takipçilerimiz, bugünkü konumuz U F O'lar. Bu konuyu e, araştırmacı yazar Erhan Kolbaşı ile konuşmak istedik. Merhaba Erhan Bey, hoş geldiniz yayınımıza. E, şahsen U F O dendiğinde benim aklıma ilk uçan dönen e, daire geliyor. U F O, U F O dendiğinde ne anlamalıyız?
E, tabii şimdi bin dokuz yüz kırklarda ilk bu terimler kullanılmaya başladığında bu uçan daire terimi kullanılmış. Ve daha doğrusu uçan tabak. Çünkü gördükleri cisimleri ancak işte yakın tanıdıkları bir cisme benzetmişler. O şekilde kullanmışlar ama U F O teriminin ilk kullanımını biz Amerikan Hava Kuvvetleri Subayı Edward Ruppelt'ın bir raporunda görüyoruz. Ee, Unidentified Flying Objects'in kısaltılmışı olarak, yani tanımlanamayan uçan cisimlerin e, kısaltması olarak ilk defa bin dokuz yüz kırk sekiz yılında kullanılmış. Ondan sonra da artık e, yerleşik bir terim haline gelmiş. E, bütün araştırmacılar da hala bunu kullanıyorlar ama son dönemlerde bu terim yerini e, daha başka bir ifadeye bırakmaya başladı. U A P dediğimiz e, Unidentified Aerial Phenomena, yani e, tanımlanamayan hava fenomenlerine dönmeye başladı bu son Pentagon raporlarından itibaren.
Evet.
E, daha çok onu kullanmaya başladılar ama U F O terimi çok yerleşmiş bir terim. Kolay kolay da değişeceğe benzemiyor açıkçası. Neyi ifade ediyor? Bu e, birçok işte radar istasyonu tarafından tespit edilen, e, uçak pilotları gerek ticari gerek askeri pilotlar tarafından görülen ya da siviller tarafından çıplak gözle görülen ve e, niteliği anlaşılamayan e, hava cisimlerini e, tanımlamak için kullanılıyor. Hava cisimleri diyoruz ama birçok vakada yere inmiş şekilde de e, karşılaşıldığını biliyoruz biz kayıtlardan. E, şimdi biz U F O dediğimiz zaman bunu mutlaka zaten bir dünya dışı araç anlamında kullanmıyoruz elbette. E, bu tanımın içerisinde birçok başka durumlar da var. Yani e, dünya yapımı araçlar da var içlerinde elbette. Dolayısıyla bu çatı terimini mutlaka dünya dışı yapılar için kullanmıyoruz. Bunu da ifade etmek lazım.
E peki gökyüzünde zaman zaman e, garip cisimlere rastlanıyor. Amerika'da hava kuvvetleri e, bu cisimleri geçti, son dönemde yayınlamıştı. Gökyüzünde böyle anlam veremediğimiz bir cisim gördüğümüzde bunun U F O olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? Böyle bir araç var mıdır? Bir liste yapsak mesela şu şu şu, böyle bir rehber var mıdır?
Ya, e, tabii bu uzun yıllar yapılan araştırmalardan ortaya çıkarılan bir takım ortak karakteristikler var. Bunlar üzerinden ilerlemek gerekiyor. Her şeyden önce e, bunun bir net konfigürasyonunu görebilmek lazım. Yani çıplak gözle baktığınız zaman e, konturlarını e, şek-, dış konturlarını, şeklini e, görebilmeniz lazım. Bir ışık kütlesi bize çok fazla şey ifade etmeyebilir. E, ben çıplak gözle bakan birisi için söylüyorum şimdi. Diğer kriterlerden de bahsedeceğim. E,
Evet.
normal dışı manevralar yapıyor olması lazım. Konvansiyonel araçlarda görmediğimiz normal dışı manevralar yapıyor olması lazım. Ani zikzaklar, ani yön değiştirmeler. Bugün uçakların teknolojisinde görmediğimiz şeyler bunlar. Ani kaybolmalar, çok hızlı hareketlenmeler, bir takım renk değişiklikleri etrafında. Bunlar tabii bizim bildiğimiz e, hava moleküllerinin iyonizasyonundan meydana gelen renk değişiklikleri yaratıyor bu tür araçlar. E, Bir elektromanyetik alan var etraflarında. E, Bu tarz hareketler yapıyor olması lazım. E, Fakat diğer taraftan daha askeri taraftan mesela baktığınız zaman radarlar tarafından tespit ediliyor. Yani bir katı e, maddesel bir cisim var mı? Aynı anda bazen birkaç radar istasyonu tarafından tespit edilen cisimler var. Çok deneyimli bazı pilotların e, gözlemleri var, raporları var. E, ama dediğim gibi eğer çıplak gözle bakıyorsanız buna net bir dış e, konfigürasyon görmeniz lazım. Görebilmeniz lazım. Bunun bir e, tanımlanamayan bir araç olduğunu e, söyleyebilmek için. Ayrıca dediğim gibi ışık değişiklikleri e, ve ani hızlanmalar, zikzak hareketleri, hatta bir yaprak düşme hareketi vardır. Çok tipik hareketlerdendir bunlar. Yaprak düşer gibi böyle sağa sola yalpalayan tarzda bir takım hareket tarzları da var.
Hı hı. Evet.
Bizim fiziğimizin çok e, formüle edemediği bir takım hareket tarzları içerisinde olması lazım. Ve mümkün olduğu kadar da tabii yakın gözlemle ve başka destekleyici kanıtlarla da ortaya konması lazım. Yoksa yanıltıcı bir takım sonuçlara varılabilecek zorlu bir alan. Hakikaten zorlu bir alan. Arada çok kirli bilginin olduğu bir alan çünkü.
Tanımını yaptık U F O'nun, e, nasıl ayırt ede-, ayırt edebileceğimizi, e, ortaya koyduk. Peki daha önce dünya dışı varlıklarla birebir temasa geçildi mi? İnsanoğlu olsun ya da bu o, tanımlanamayan cisimler insanoğluyla olsun karşılıklı bir temas kuruldu mu?
E şimdi hem dünyadan hem de Türkiye'den binlerce vaka var. Ben kitaplarımda da bahsettim.
Evet.
E, yüzlerce demiyorum, bakın binlerce, on binlerce vaka var ve birbirlerini e, doğrulayan ortak karakteristiklere sahip bu vakalar. Çok sayıda insan e, sadece bu cisimlere yakından tanıklık etmekle kalmıyor. E, Bu cisimlerle birlikte gelen, bu cisimlerin mürettebat, mürettebatı diyeceğimiz varlıklarla e, bir takım etkileşimler içerisine girdiklerini söylüyorlar. E, bu insanlar herhangi bir çıkarı olmayan, e, kendi isimlerini de ortaya koymak istemeyen, isimlerinin de gizli kalmasını e, tercih eden insanlar. Yüzlercesiyle ben konuştum. Türkiye'de çok sayıda vaka var. Dünyada e, inanılmaz sayıda vaka var. E, fakat bu etkileşim çok doğrudan değil, biraz farklı bir şuur halinde e, meydana gelen, e, insanların de paniğe kapılmaması için e, bir takım farklı şuur hallerinde diyeyim, e, meydana gelen karşılıklı etkileşimler. E, bunlar çok enteresan. Bunları ben çok e, uzun zamandır araştırıyorum, raporluyoruz. Bu konuda bir Türkiye'de istatistiksel çalışma da yaptık biz. iki bin on dokuz yılında. E, çok ortak ifadeler var.
Hı hı. Evet.
Dünyadaki vakalarla birebir örtüşüyor detaylar. Çocuklar var, anne babalar var, işte her yaş, her cinsiyet, her meslek, her sosyoekonomik seviyeden gelen herkes, hiçbir şey yok. Yani net bir demografik kriter yok, öyle söyleyeyim. Her ülke, her şehirde yaşanan durumlar var. Bunlar çok enteresan, incelenmesi, tartışılması gereken unsurlar. Onun dışında devletler düzeyinde bir şeyler olduğuna dair bazı tanıklar çıkıyor. Ben Galaktik Diplomasi kitabımda da, ilk kitabımda bahsetmiştim. bin dokuz yüz elli dört elli beşte Amerika'da Başkan Eisenhower'ın böyle bir görüşme içerisine girdiği, böyle bir buluşma içerisine girdiğine yönelik ciddi tanıklar çıkmıştı.
Evet.
Bunlar bizim iddiamız değil tabii. Birçok tanık çıkıyor. Biz de onları paylaşıyoruz, araştırıyoruz. E, Olayları doğrulayan tanıklar çıkıyor. Aynı şekilde özellikle nükleer güce sahip ülkelerle bir bağlantı kurulduğuna dair e, hakikaten önemli tanıklıklar var. Rusya ile, Çin'le, Hindistan'la, e, İngiltere'yle e, bir takım e, uyarıcı temaslar olduğuna dair, yani nükleer gücün kullanımına dair bazı uyarıların iletildiği e, temasların olduğuna dair hakikaten ciddi tanıklar çıktı ortaya. Bunları hep paylaşıyorum ben. E, kitabımda da yazdım. Bunlar önemli. Bunların üzerinde durmak lazım. Ha, demek ki nükleer güce karşı, nükleer gücün yanlış kullanımına karşı bir e, reaksiyonları var. Onun dışında dünyanın gidişatına e, karışmama gibi bir prensip içerisinde hareket ettiklerini görüyoruz. Ama tek istisnai durum nükleer gücün insan elinde e, bilinçsizce yanlış şekilde kullanılması olduğunu anlıyoruz.
E, dünyada U F O'ların saklandığını söyleyen bir kesim de var. E, U F O'lara inanan. Amerika'da elli birinci bölge e, malumunuz meşhur yerlerden biri. Eğer bu doğruysa neden e, U F O'ların saklanılması ihtiyacı e, duyulsun? İnsanlık buna hazır değil mi henüz U F O'larla karşılaşmaya?
E, sadece insanlığın hazır olup olmaması meselesi değil. Aslında başından itibaren e, mesele hep ulusal güvenlik çıkarları çerçevesinde değerlendirilmiş devletler tarafından.
Hı.
Yani e, hep bir düşmanca bakılmış. E, aynı zamanda ekonomik ekonomik bir takım e, kaygılar da rol oynamış bu gizlilik politikasının kurgulanmasında. Petrol temelli endüstrilerin çökmesi tehlikesinden çekinmişler. Acaba dünya ekonomisi çöker mi? Böyle bir gerçeği açıklasak e, aniden çöker mi? Yani biraz kapitalizmin korkusundan kaynaklanmış. Çünkü başından beri özellikle Amerika Birleşik Devletleri bazında yürütülen bir gizlilik politikası var. Buna dair çok çok net kanıtlar var. Ee, özel sektörle işbirliği halinde yürütmüşler bunları. Ee, ve bir takım materyali, bir takım elde ettikleri verileri de e, Amerika'nın e, ulusal çıkarları, ekonomik çıkarları adına kullanmak bakımından e, gizlemişler dünya kamuoyunda. E, bunu biz kullanalım. İşte ulusal düzeyde efendim dünyada küresel düzeyde bir üstünlük sağlayalım meselesi var. Bir de bu işlerin ilk başlangıcı Soğuk Savaş döneminde olduğu için e, o zaman Sovyetler Birliği'ne karşı da bir üstünlük sağlama, bir e, güç politikası yürütme meselesi de var işin içinde. Ruslar da aynı şekilde. Onların elinde de birçok kanıt var. Eminim. Onlar da kendi ulusal çıkarları için bunu kullanmak istemişler. Ee, yani bu işin arkasında insanlığın yüksek çıkarları değil, daima e, devletlerin ve kapitalizmin çıkarları ön planda tutulmuş. Ne yazık ki. Ee, yoksa birçok teknoloji var. Bu temaslar sonucu elde edilen birçok teknolojik gelişme var. E, fakat kamuoyuna çok adım adım kademeli şekilde e, yavaş yavaş verilmiş. Genelde ülkeler bunu savunma sanayinde kullanmayı tercih etmişler. E, ya, tabii bir sosyal kaostan da çekinilmiş olabilir. E, insanlık o zamanlar kırklı ellili yıllarda bu işlerin en hızlı olduğu dönemlerde zihnen belki bu işlere bu kadar hazır değildi ama aradan geçen bu yetmiş seksen yıl içerisinde e, insanlık çok ilerledi tabii bu anlamda.
Hı hı.
Bu konular daha çok konuşulmaya başlandı. Zihinsel olarak, psikolojik olarak e, biraz daha hazır hale geldi insanlık. E, Zorlanıyor bu süreç. Yani bu gizlilik politikasının kalkması için zorlanıyor bu süreç.
Hı hı.
Ama hala direniyor devletler. İşte görüyoruz bakın son e, gelişmeler, işte bu Pentagon meselesi, e, uyanan birçok insan ortaya çıktı.
Hı hı.
Amerika Birleşik Devletleri Kongresi içerisinden de e, bazı çatlak sesler çıkmaya başladı artık. Bunlar açıklansın kamuoyuna diye bazı senatörler sürekli şey yapıyor.
Evet.
E, önerge veriyorlar. Bir açık e, bir oturum yapılsın, özel bir oturum yapılsın diye Birleşmiş Milletler'de ve Senato'da e, şey yapılıyor. Dünyanın başka yerlerinde de var bu elbette, sadece Amerika'da olan işler değil. E, orada gizliliğin ana merkezi orası olduğu için daha çok Amerika odaklı inceleniyor bu konular. Yani öyle bir mekanizma kurmuşlar ki bin dokuz yüz kırkların sonunda, hatta işte Ulusal Güvenlik Yasası'nın çıkarılması vesaire bu meşhur Roswell olayının hemen ardındandır.
Hı hı.
Bir iki ay sonradır. C I A'nin kuruluşu Roswell olayının, yani bir dünya dışı aracın enkazının ele geçirildiği Roswell olayının bin dokuz yüz kırk yedide, bunun arkasından Amerika'da çok önemli gelişmeler yaşanmış. Ee, bir gizlilik politikası derhal yürürlüğe konmuş. Bir e, yapı oluşturulmuş. Bu işi takip edecek, bu gizliliği sürdürecek, medyayı kontrol altında tutacak, e, uzay ve havacılık şirketlerini o zaman yeni yeni kurulmaya başlayan, onları kontrol altında tutacak. E, bir yandan da akademik yapıları bu, bu konularda kontrol altında tutacak. Kamuoyunu da bu noktada karanlıkta bırakacak ama sadece bu işleri Amerika'nın çıkarına kullanacak bir yapı oluşturulmuş.
Hı hı.
E, o hala devam ediyor. O yapı hala çökmüş değil. E, fakat çatlaklar oluşmaya başladı. Şimdi bu elli birinci bölge meselesi tabii çok öne çıktı ama e, biraz da özellikle kasıtlı olarak öne atıyorlar orayı.
Evet.
E, başka yerler var birçok. E, başka e, gizli üslerde, yeraltı üslerinde buna ilişkin çalışmaların yapıldığını görüyoruz, biliyoruz, e, duyuyoruz. Belgelerden, tanıklardan, sızan bilgilerden vesaire.
Hı hı.
elli birinci bölgeyi de biraz popüler hale getirdiler özellikle galiba dikkatleri oraya çekmek için.
Evet. Kesinlikle.
Fakat e, onu öne atıp e, arka planda başka işler yapıyorlar. Öyle anlaşılıyor. Onun kokusu geliyor.
U F O'larla muhtemel bir karşılaşmaya dikkat çekecek olursak, e, böyle bir karşılaşmada e, kimisi diyor ki bu insanlığın aleyhine olur. İnsanlığı e, dünyadan sürgün etmek isterler. İnsan, insanlığa, insanoğluna e, üstün gelmek isterler. Kimisi de diyor ki hayır, işbirliği içinde olurlar. İşte ki, tırnak içinde kendi ellerinde olan teknolojiyi e, insanlıkla paylaşmak isterler. E, bu konuda neler söylemek istersiniz?
Evet, bu zaten hep tartışılmış bir konu. Ee, Ama ben şuradan yola çıkıyorum. E, bu böyle yetmiş seksen yıllık bir mesele değil.
Hı hı.
Bu dünya dışı temaslar meselesi ve U F O gözlemleri. Yüzlerce, binlerce yıllık meseleler. Yani tarihi kayıtlarda da var bunlar. E, bunu niye söylüyorum? Bunu niye söylüyorum? E şu ana kadar böyle bir niyetleri olsaydı, yani olumsuz, negatif anlamda bir niyetleri olsaydı bunu zaten e, rahatlıkla uygulayabilirlerdi. Ve e, dünyanın da teknolojinin e, çok daha zayıf olduğu dönemlerde, e, orta çağlarda mesela, orta çağda inanılmaz sayıda gözlem ve kayıt var. Avrupa'da ve Çin'de, Japonya'da hatta kayıtlar var. E, o dönemlerde bu işleri çok daha kolaylıkla yapabilirler. Yani bu işgal senaryoları e, bana sağlıklı gelmiyor, e, çok mantıklı da gelmiyor. Böyle bir niyet olsaydı şu ana kadar sergilenirdi. E, fakat yüksek seviyeli bir teknoloji paylaşma niyetleri de olmadığı anlaşılıyor. E, neden? Çünkü insanlık eline verilen bu teknoloji silahını e, bütünün yararına, bu bütün insanlığın yararına kullanabilecek bir ahlaki seviyede mi? Çok net şekilde hayır diyebiliriz buna. Ne yazık ki e, böyle. Bu teknolojileri ne yapacaklar? Büyük ülkeler yine şu, hatta şu anda yapıyorlar. E, silah yapmak için kullanacaklar. E, savunma sanayi için kullanacak. Mesela yani yine kendi ulusal çıkarları için kullanacak. O bakımdan e, şu anda uzak durduklarını düşünüyorum. Bu kadar gözlem var, bu kadar temaslar vesaire var ve açık bir temasa yanaşmamalarının sebebi de çok büyük ihtimalle budur. İnsanlığın e, peki büyük bir kısmı zihinsel, psikolojik olarak hazır olmakla beraber dünyadaki bu yapılar, yapılar yani resmi yapılar buna hazır değil. Resmi yapılar hazır değil.
Hı hı.
Resmi yapılarda bir etik e, anlayış yok maalesef. E, mesela işte çok ileri tıp teknolojileri elde edilebilir. Ben e, o kadar çok sayıda vaka var ki elimizde. E, bir takım olağan dışı iyileşmeler yaşanıyor bu temaslar sırasında. Çok enteresan teknolojilerle karşılaşıyoruz. Tıp teknolojileri. E, şimdi bunlar insanlığa verilse bu varlıklar tarafından, bu uygarlıklar tarafından e, bir anda tıp sektörü, ilaç sektörü çökecek. Çökecek. Bunu istemiyor bu kapitalist sistem. İstemiyor. E, muazzam e, enerji teknolojileri var. Sevk sistemleri diyoruz. Yani jet motorlarının yerini alacak son derece temiz, dünyayı kirletmeyen, doğayı kirletmeyen olağanüstü sistemler var. Ee, bunların genel kullanıma dünyadaki dünya kamuoyunun genel kullanımına verildiğini düşünün bu teknolojilerin. Ne olacak? Havacılık şirketleri çöküşe geçecek. E, petrol temelli sistemler çöküşe geçecek.
Hı hı.
Aslında ne yazık ki resmi yapılar bu işlerden hiç hoşlanmıyor. Hiç hoşlanmıyorlar. Kamuoyu ne kadar heyecan duysa da bu, bu konuda e, sonuçta bu kararları veren bir resmi mekanizma var dünya çapında, ondan bahsediyorum. Ee, yani temel olarak aslında kötü bir niyete ilişkin bir veri yok ortada.
Evet.
Biz karşılaşmadık.
Hı hı.
Bu kadar yıllık ara, şey yapıyoruz, araştırıyoruz bu konuları. Ee, olayların içerisinde negatif bir niyet e, izine rastlamadık. Öyle söyleyeyim.
E, Çernobil ve Fukushima e, facialarında ortaya çıktıklarını, insanlarla karşılaştıklarını e, söylüyorsunuz e, önceki açıklamalarınızda. Bunu biraz açabilir misiniz?
Evet, bu güzel bir soru. Bundan çok sıkça da bahsetmeye çalışıyorum. Çünkü çok somut veriler bunlar.
Evet. Hı hı.
Buna bağlantılı birkaç konu daha var. Ondan da bahsedelim. Hemen kitabımda da bahsettim bundan. bin dokuz yüz seksen altıda Çernobil'de e, bu dokuz numaralı reaktörün soğutulması işini e, bir U F O'nun yaptığını gören mühendisler ve işçiler var Çernobil'de. Çok net şekilde. Yoksa kontrol altında e, değilmiş o. E, çok çok daha büyük bir faciayla karşılaşacaktık orada. E, o, o reaktör de patlasaydı belki Avrupa'nın yarısı e, yok olacaktı demeyelim ama çok büyük belki hasar görecekti. Ve o bir U F O geliyor, bir e, kırmızı bir şey ışık huzmesiyle reaktöre yöneltiyor. Herkesin gözleri önünde, bakın, işçilerin, mühendislerin gözleri önünde ve reaktör üç dakika içerisinde soğuyor. Ve ondan sonra süratle uzaklaşıyor oradan. Araç. Bunu görmüşler tanıklar. Sonra tabii örtbas edildi bu. Yani e, Rus makamları tarafından, daha doğrusu o zaman Sovyet makamları tarafından e, baskılandı ve bu konu üstü örtüldü. Buraya doğrudan bir müdahale yapıldı. Fukushima'da da çok net görüntüler var. Yani devasa bir e, aracın Fukushima patlamasından sonraki o en riskli dönemde reaktörün üzerinde dolaştığını gösteren çok net görüntüler var. Bunu bulabilirsiniz zaten, şeyde de vardır, YouTube'da. Ee, görüntüler var. Bunun dışında başka vakalar var. E, gazetelere de yansımış, askeri belgelere de yansımış. E, hem Amerika'da hem Rusya'da e, hem Çin'de nükleer reaktörlerin üzerinde gezerken tespit edilen U F O'lar var. Ayrıca en önemlisi nükleer füzeleri, nükleer başlıklı füzeleri e, Çalışamaz hale getiren U F O'lara dair vakalar var askeri kayıtlarda. Kısa süreli olarak yapmışlar bunu. Çalışamaz hale getirmiş. Yani bir resmen uyarı. Bakın bunları kullanmaya kalkmayın, biz müdahale edeceğiz mesajıdır bu. Bunlar net şekilde belgelenmiş ve askeri tanıklar tarafından da doğrulanmıştır. Bunların ve gazetelere de yansımış birçok olay var. Daha bin dokuz yüz altmışlardan beri. Sayısız olay var.
Evet.
Neredeyse bütün nükleer füze taşıyan üslerin üzerinde uçmuşlar ve zaman zaman bunları çalışmaz hale getirmişler. Offline hale getirmişler ve panik çıkmış zaten orada. Yani, e, düşünsenize bütün nükleer stoğunuzun dokuzda biri, onda biri bir gün içerisinde e, offline oluyor yani şey oluyor. Deaktif oluyor. E, çok muazzam bir panik çıkmış o zaman. Malmström hava üssü olayları var. Onun dışında başka olaylar var. E, bunlar çok net bir iyi niyet göstergesi olduğu gibi bu varlıkların müdahalesine dair de çok somut kanıtlardır. Bunlar belgelenmiştir. Tanıklarıyla, askeri raporlarla belgelenmiş işlerdir. Yani bir takım fantazilerden bahsetmiyoruz. Bunlar e, bilim, bilinen, görülen, kayda geçirilmiş işler. Bu süreç devam ediyor. Süreç devam ediyor. Hala buralarda uçuyorlar. Müdahaleler oluyor. Amerikan savaş gemilerine, nükleer başlık taşıyan füzelerin olduğu savaş gemilerine müdahale ediliyor. İşte görüntüleri çıkıyor ya sürekli olarak.
E, bu açıklamanızdan Erhan Bey şunu e, anlayabilir miyiz? Tırnak içinde e, U F O'lar kendilerini adeta hani e, felaketlerin önüne e, siper ediyor insanlığı korumak için diyebilir miyiz? Hani böyle bir açıklamalarınızdan böyle bir yorum çıkarabilir miyiz?
Ee, şimdi şöyle, her felakete bir müdahale etme durumu yok aslında. Yani bizi doğal gelişimimize bırakmış durumda. Demek ki bir takım e, kainat yasaları var müdahale etmemek konusunda. Çünkü her şeye müdahale edilirse biz kendi sorunlarımızı kendimiz çözemez hale geliriz. İdeal olan bizim kendi sorunlarımızı kendimizin çözmesidir. Bizim becermemiz lazım bu işleri. Ama nükleer teknolojinin istisnai olduğu anlaşılıyor. Yani o noktada hakikaten müdahale ediliyor ve dünya bir nükleer savaşın eşiğine gelse muhakkak müdahale edileceğini de söyleyebiliriz. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ama her felaketin önünde bir siper durumda olduklarını söylemek için çok fazla, çok yeterli veri yok elimizde açıkçası.
En son haber bütün storelarda. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En son haber. Tıklayın, haberiniz olsun.